Uh, sir, what's going on? What's yeah, yeah. right, let's just so, I sure hope he, you so hope he can yeah, help man. me man. Of course I can help <laughs> you. <laughs> yeah, I hope so. Yeah. <laughs> I can fix it. I'm not trying to take the time. Uh, we charge two grand. <laughs> no, <laughs> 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 I'm just kidding. Yeah, Brian's gonna do something. Let's do it. Let's do it. Evet, meşhur Honda işi arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bağlayacağımız aletler bir adet şarjlı matkap. Evet arkadaşlar. Gidelim ne ya, yapalım. 2004 model Honda. Odyssey. Zero. Evet, dayı bizim için sökmüş. Çok güzel. Çok güzel. Şu parça kenara yok. Evet, şu iki. Evet. Eyvah. Evet. Evet. What you say? Man, that's why I'm here. Come on. Come on, man. One, one, one place told me they couldn't do it. The locksmith, they say I had to get it towed to the Honda place. <gülüyor> yeah. Man. <laughs> dayı diyor ki birçok yere aradım çilingir yapamayacaklarını söylediler. Ben de Honda yetkili servisine götürmeyi düşündüm. Dayıcığım rahat ol ben buradayım ya. Benim adım yetkili servis dayı. Dayı benim adım yetkili servis ya. Ve rahat ol. Rahat ol ben buradayım ya. Endişelenme. My cousins, Look, like, that's oh, the subwoofer here. Hey. Big, I feel like Say my name. I'm just gonna call you Big Boss man. Big boss? <laughs> big boss fan. Don't you hear me when I come? <laughs> Alright for me yeah, for, I, yeah thank you him so him, much yeah I gave you one of eight mine yeah man <laughs> all right <laughs> sir man it's been a pleasure man pleasure. be blessed guys yeah, yeah. man I so well, man we appreciate you to the highest. so man. my my spare key should fit that too then right yeah oh okay. when I get home all right have a good way, go, man all right. be safe